Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu duyurdu. Sürücülere güvenli yol ağı sunmak için yürütülen çalışmalar kapsamında 20 bin hız levhası kaldırıldı. Trafik levhalarında sadeleşmeye gidildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu kafa karıştıran trafik levhalarının kaldırıldığını duyurdu. Ülke genelinde karayollarında yapılan çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Yurdun belli noktalarında sürücüleri zorlayan trafik levhalarında değişiklikler yapıldı. Uraloğlu yaptığı açıklamada 20.055'i hız levhası olmak üzere toplam 32.845 adet levhayı kaldırdık ifadelerini kullandı. 14.590 kilometrelik devlet ve il yolunda çalışmaların tamamlandığını belirten Uraloğlu, 108 kavşakta da hız sınırında değişikliğe gidildiğini söyledi. Yapılan değişikliklerle özellikle Karadeniz bölgesinde bulunan sahil yolu hattını kullanan vatandaşlar artık daha rahat ve güvenli bir şekilde seyahat edebilecek. Karayolları Genel Müdürlüğü Bölge Müdürlükleri tarafından yürütülen çalışmalar için son tarih ise 31 Aralık.